Selam kızlar, yeni videoma hoş geldiniz. Ee, bu videoda size Black Friday'den, e, Singles Day'den aldıklarımı göstereceğim. Ve tam tamına şaka gibi geliyor olabilir kulağıma, dört yüz elli euroluk kozmetik alışverişi yaptım. Bu tabii ki de ve M A C'ten. Ama onları göstermeden önce ilk önce size Kruidvat'tan aldıklarımı göstermek istiyorum. Birincisi Essence'in bu Skin Tint'i. Bu benim ikinci şişem. Ee, ilki bitmek üzereydi. O yüzden stoklamak istedim. Ee, bu böyle yüzde varla yok arası. Yani çok kapatıcılığı yok. Daha çok böyle pa- parlaklık veren, gündelikte böyle hemen süreyim çıkayım, e, olan bir ürün. Ve çok fazla kapatıcı sevmeyen için yani. Ama benim cildim yağlı. Ee, o yüzden beş altı saat sonra, e, benim buralarımda kusma yapmaya başlıyor artık. Yani böyle yapayım da beni tüm gün götürsün değil de birkaç saat dışarı çıkacağım ürünü bu. Sonra Essence'den başka kirpik kıvırcısı aldım. iki üç euro gibi bir fiyatı vardı galiba. Bu da dört beş euro gibi bir şey galiba. Yani <laughs> fiyatı için çok güzel performans gösteriyor. Bu da evdeki, e, biraz, e, bozulmaya başlamıştı artık. Yenisini alayım dedim. E, aslında M A C'in ya da Dior'unkini almak istiyorum ama onları alas-, ondan bir tane alasıya kadar idareten bundan aldım. Daha sonra bu çok duyduğum, e, bu ne? Vücut, e, aynen body lotion. Body lotion, e, hangi marka? Brazilian Love markasından. Bu da el kremi, tam çantaya at çık. Bu aslında şeyin muadili. Bunun kokusunun muadili ama vücut losyonu olanı. Ee, bakalım kom-, kombinleyip deneyeceğim. Gerçekten acaba kokusunu arttırıyor mu? Çünkü bu sonuçta parfüm değil, bir body mist olduğu için çok fazla tazeleme gereği, e, duyuyorum. Şimdi bu ikisi tamam. Ve Hema'dan da kendime bir kahve fincanı aldım. Kahve bardağı aldım. Çok tatlı değil mi? Ben çok sevdim. Fiyatı da galiba yanlış hatırlamıyorsam altı yetmiş dokuz gibi bir şeydi sanırım. Ve kocaman. Kaç mililitre olduğu yazıyor mu? Ee, yok, yazmıyor. Ama bence bir üç yüz elli dört yüz mililitre kesin vardır bunun. Sonra sıradaki, acaba Charlotte Tilbury ile mi başlasak yoksa M A C'le mi başlasak? Bence M A C'le başlayalım. Charlotte Tilbury'yi daha çok heyecanlanıyorum. O yüzden onu bir sonraya saklayalım.
Bakalım, ups, adresimi göstermeyelim. Sonra dolandırıcılar peşimizi bırakmaz. <laughs> Tabii ki açabilirsin. Bir saniye, ben hemen bir açıp geliyorum bunu. Ve çıkarttım paketinden. Şimdi tek tek size göstereyim. Ee, bu klasik olan Max Fix Spray. Sonra bir tane blush aldım kendime. Allık aldım. Hangi rengiymiş bu? Sheer Tone. Sheer Tone. Bakalım. Hiç daha önce mağazada falan gidip denememiştim. O yüzden aa, ama çok güzel. Çok güzel. Bence tam böyle e, sonbahara uygun bir renk. Şu bakar mısınız? Elimde de şöyle bir swatchlayayım. Aa, tek başına bile. Evet. Kokusu yok, parfümsüz. Süper. Tamam. İkincisi dudak kalemi. Hangi kaç numarasıymış bu? Pıp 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 pıp. Aa, Stone rengi. Şöyle. Stone rengi bilmiyorum görebiliyor musunuz ama. Bu arada MAC'te Singles Day özel, yani Bekarlar Günü'ne özel bir indirim vardı ve deli gibiydi. Benim aldıklarımın normal fiyatı aslında yüz seksen sekiz euro ve ben kaç euro ödedim biliyor musunuz? Tahmin edin be. Sadece ama sadece altmış altı euro. Şaka gibi değil mi? Gerçekten üçte biri fiyatı. Şimdi şöyle. Bunu da bakalım, elimin üstüne swatchlayalım. Hmm. Çok güzel bir kahverengi. Acı bir kahverengi. Severim böyle. Glossların altına tam böyle e, dudaklarda ombre e, yapmalık. Daha sonra ne almışım? Bu da galiba göz kalemi olması lazım. Bulamadım. Aynen, göz kalemi, bir tane siyah, bir tane de kahverengi göz kalemi aldım. Çıkarsa. Hmm, farklı bir ambalaj var. Aa, bu asansörlü. Asansörlü. Şöyle bunu da deneyelim. Çok hafif geçtim üstünden. Ups. Güzel. Bu galiba yanlış hatırlamıyorsam suya dayanıklı mı? Ben mi öyle hatırlıyorum? Yok, öyle bir şey yazmıyor. Kafandan atma Cano. Sonra kahverengi olanına bakalım. Tonu nasılmış?
Aslında hiçbirine ihtiyacım yoktu ama sırf indirimde diye aldım. Aa, bu da yine acı kahverengi gibi duruyor. Evet. Evet. İkisini birleştirip bence çok güzel bir gece makyajı, smoke eyes yapılabilir. Smoky makyaj yapılabilir. En sonuncu ürün galiba aynen. Bu da MAC Stack Maskara. Herkesten çok duyuyordum. Çok övülen bir maskara ve artık sonunda ben de denemek istedim. Fırçasına bakalım. Şöyle de bir fırçası var. Gerçekten şaka gibi bir indirim. yüz seksen sekiz euro nerede? altmış altı euro nerede? MAC'ten aldıklarım bu kadardı. altı parça üründü. Şimdi o zaman Charlotte Tilbury'ye geçebiliriz. Pım pım. Bunu açması diğerinden daha kolay. Şöyle. Bunun kutusu MAC'inkine göre çok daha, e, özenilmiş. Aa, güzel. Böyle. Bakalım. Bunlara da normalde iki yüz elli euro vermem gerektiği yerde sadece yüz yirmi euro verdim. Evet. Çünkü yine Singles Day'e özel, yani on birinci ayın on biri, on bir Kasım'a özel, e, indirim vardı. Bakalım. Şimdi ilk olarak bu sanırım sabitleme spreyi. Evet. Hem MAC'ten aldım hem de Charlotte Tilbury'den aldım. MAC'inkini daha önce kullandım. İki kez bitirdim. Ama Charlotte Tilbury'ninkine gerçekten çok iyi diyorlar. Bu arada bunların hepsini sizinle beraber ayrı bir videoda deneyeceğiz. Bir sonraki Charlotte Tilbury'den Beautiful Skin. Ben kaç numarasını almışım acaba? Ee, iki numarasını almışım ben. Warm rengini almışım. Pım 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 pım. Hı, alttan açmam gerekiyormuş. Ay inşallah renk tonu bana uyar. Ama olsun, önemli değil. Uymazsa da yani artık altına e, biraz koyu bir şey sürüp falan. Ben daha küçük bir şey bekliyordum. Aa, gayet de boyu çok okey yani. Ve bu da e, bir alana bir bedavaydı. Gerçekten iki tane fondöteni elli euroya aldım galiba. Normalde tanesi elli euroydu.
Denesem mi yoksa harcamasam mı? Boşa gitmese mi? Bir sonraki videoda mı kullansam? Neyse tonuna bakalım en azından ya. Nereye sürsem? Şuraya şöyle sürsem. Ama burada da anlaşılmaz ki. Yüzümde denemem lazım. Neyse denemeyeyim, denemeyeyim. Kıyamadım şimdi, vallahi kıyamadım. Şimdi aynısından e, aynı renk almamış mıyım? Bir saniye. Yok. E, bu da e, iki numara ama e, nötral rengi. Nötr rengi yani. İki fondöten, yani iki fondöten ikisini bir fiyatına aldım. Daha sonra hmm, highlighter almışım. Spotlight rengi. Bakalım. Bunları deneriz artık canım. Şöyle bir ambalajı var. Daha önce bu arada hiç Charlotte Tilbury ürünü denememiştim. Hay bunu kıvırmamız mı lazım? Ha, çekmemiz lazım. Bakalım. Hadi gel. Aa. Aha, işte ben cahil. Ben cahil işte. Açıp kapatma yeri varmış. Hı. Hadi. Ama biliyorum ki birçok kişi şeyden şikayetçi. Akma yapıyor vesaire gibisinden. Neyse ben geri kapatayım da. Belki bir işe yarıyordur. Şöyle sürdüm. Oh my god. Şuna bakar mısınız? Pek kokusu da yok. Bir sonraki ürünümüz e, bu da Glowgasm. Bu da hangi renk? Pink gaz renginde e, blush. Yani allık. Bakalım bakalım. Hmm. Bunu da açalım. Hop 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 hop. Şöyle elimin üstüne bir süreyim. Aa abicim sen şaka mısın? Sen şaka mısın? Lütfen.
Bakalım yüzümüze nasıl duracak. O zaman bir tane highlighter şöyle, bunun ismi neydi? <clears throat> Spotlight rengi ve Pink Gazm. Bu Pink Gazm olan. Spotlight rengi ve bir tane de Pink gazı, Gazm rengi. Şöyle. İki tane de fondöten, bir tane de e, makyaj sabitleme spreyi. E, aldıklarım bu kadar ama e, içinden hediye çıkıyor. bir, iki, üç, dört. Şimdi bu neymiş? Bir tane Magic Cream'den tester göndermişler bir adet. E, bu ne? Bu da Magic Serum. Magic Serum'un bir tane testörünü göndermişler yine. Ay bu çok minnoş. Çok minnoş bu da. Aynen Magic Cream'in minisi. Çok tatlı. Bunu Melis Deniz çok övüyor. Öv öv bitiremiyor. Ve o övüyorsa bir bildiği vardır gerçekten. Kadına aşığım ya. Gerçekten öyle güzel bir enerjisi var ki. Bu neymiş? Aha, ruj. Hangi rengi? Pillow Talk mu yoksa? Yoksa şaka gibi. Bakar mısınız? Tam çantaya açık. Bu hangi rengi? Evet, Pillow Talk. Oh my god. Neyse elimize saçlayalım mı? Bitirmeyelim. Wow. Çok güzel. Hmm. Hafif böyle çok yoğun olmasa da bir parfüm kokusu var. Charlotte Tilbury'den de aldıklarım bu kadar. O zaman bir sonrakine geçelim. Ee, bunun içinde şimdi biz birkaç güne eşimle bir kaçamak yapacağımız için e, aslında geçen ay yapacaktık ama başımıza talihsiz bir olay geldiği için gidemedik. Ve e, birkaç gün içinde biraz son dakika oldu bu da, yine ayarlamamıştık. E, kaçamak yapmaya karar verdik. Tanışma yıl dönümümüze özel, yedinci yıl dönümümüz.
O yüzden kendime şöyle bunu Asos'tan aldım. Ee, markası South Beach. Şöyle bir terlik. Klasik yüksek tabanlı. Burası şöyle. Klasik bir terlik yani. Bu da sanırım yirmi yedi euro gibi bir fiyatı vardı. Şimdi son bir kutum kaldı hemen ama o biraz büyük ve çok ağır olduğu için onu bir kapıp geleyim. Ve son paketim. Bu toplam beş kilo. Hemen açayım şöyle. Bakalım açabilecek miyim? Bunu çok bantlamışlar. Hı. Açılıyor. Arkadaşlar ben bu markayla üç ay önce tanıştım ve gerçekten bağımlısı oldum. O kadar güzel ki hani gerçekten şaka değil. Bunun içinde şu an şöyle kolajen var. Ama bu toz şeklinde olanlardan değil de sıvı olanlardan. Biliyorum piyasada çok fazla e, sıvı halde yok. Bulunması çok zor. Bu da zaten bir Amerikan markası. Benim birlikte çalıştığım bir marka. Ee, ama benden sadece size tavsiyedir. Ben çok fazla e, stresli bir insanım. O yüzden e, stres yaptığımda hemen benim şuralarımdaki saçlarım dökülür. Ve ne yalan söyleyeyim, gerçekten size buraya before after fotoğrafımı da koyarım. Uzun zamandır ilk defa buramda bu kadar çok saçım var. Normalde buram bu şekilde şurama kadar şöyle bir üçgen şeklinde bildiğiniz keldi yani. Ama bu ürünü kullandığımdan beri saçlarım uzadı. Hatta şuralarımdan falan da çıktı artık yani. Ee, bu ürünün içinde sadece kolajen yok. Ee, biyotin, zinc, e, vitamin C olduğu için kana çok daha hızlı e, karışıyor diğer e, toz olanlara nazaran ve bu sayede de çok daha fazla hızlı bir şekilde etkisini görebiliyorsunuz ve içinde e, ekstra zaten normalde toz olan kolajende vitamin C takviyesiz içilmez. Yani sizin kullandığınız toz kolajenin içinde vitamin C yoksa takviye olarak mecbur vitamin C almanız lazım ki kolajeniniz gerçekten etkisini göstersin. Çok güzel cildi parlatıyor ve enerji veriyor gerçekten.
Ben bu ürünü üç aydır kullanıyorum ve üç ay önce resmen çocuk gibi her gün öğlen uykusuna yatıyordum. Şaka değil. Gerçekten her gün öğlen uykusuna yatıyordum ve bu ürünü kullandığımdan beri hiç, gerçekten hiç, hiç, hiç yani. Tadı da çok güzel. Şöyle onlu paketler halinde satılıyor. Ve çok güzel paketleniyor. Yani hani bir şey olma şansı sıfır. Ve sipariş verdikten sadece iki gün sonra geliyor. Eğer ki almak isterseniz bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz, mesaj atabilirsiniz. Şöyle. Hop, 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 hop. Ürünün ambalajı da bu şekilde. Bu günlük elli mililitre. Günlük bir şişe böyle içiyorsunuz ve bu kadar. Eğer ki şikayet et, şikayetçi olduğunuz, çok daha hızlı giderilmesini istediğiniz bir sorununuz varsa sadece günde en fazla iki şişeye kadar öneriyoruz. Ondan ondan fazlası, yani iki şişe, şişeden fazlasına olmaz diyoruz. Çünkü bu sefer de vücudunuz alışıyor ve beklediğiniz etkiyi göstermiyor vücut alıştığı için. Biliyorum ki birçok insan ipek kirpik yaptırdıktan sonra kirpiklerim döküldü diye e, şikayet ediyor. Bu aynı zamanda kirpik dökülmesine, kaş dökülmesine, saç dökülmesine, tırnak uzatmaya çok iyi geliyor. Cin, cildi canlandırıyor, parlatıyor. Ama en önemlisi tabii ki de aynı nasıl botoksu ileriye yatırım olarak yapıyoruz. Yani yapıyor insanlar, ben de yok gördüğünüz üzere. E, kolajen de aslında aynı şekilde e, yaşlanmayı geciktirmek için. Yani e, uzun vadede, yani e, ileriye yatırım yapmak için aslında kolajeni kullanıyoruz. Yani bir e, göz atmak isterseniz veya daha fazla bilgi edinmek isterseniz e, bana bir mesaj gönderebilirsiniz. İçiniz rahat olsun. Hani hiç utanmayın, sıkılmayın. Ben dedim ki tesadüfen sadece üç ay önce tanıştım. Keşke daha önce tanışsaydım. yirmi beş yaştan itibaren kullanılması öneriliyor. Başka sanırım aldıklarım bu kadardı. Gerçekten özellikle M A C ve Charlotte Tilbury'den aldıklarıma bayıldım ve normalde dediğim gibi dört yüz elli euro tutması gereken yerde ben sadece iki yüz iki yüz euro ödedim. Aynen. yüz seksen euro ödedim hatta. iki yüz elli euro kardayım aşağı yukarı. Ee, o zaman videomu izlediyseniz, e, yani sonuna kadar izlediyseniz teşekkürler. Lütfen bana abone olup e, destek olmayı da unutmayın. Beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Eğer sorularınız varsa aşağı yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Çok seviliyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.